Herkese merhaba. Bu videomuzda ViewSonic Pro sekiz bin iki yüzün kutu açılımını yapacağız. Kutusu e, oldukça büyük ve üzerinde H D M I ve e, Full H D bin seksen p logoları mevcut. Aynı zamanda Pro sekiz bin iki yüz yazıyor. Ev sinema projeksiyonu buralarda mevcut. Cihazın teknik özelliklerine gelecek olursak, burada, e, en dikkat çeken özellikleri Full H D bin seksen p özelliğinin olması, e, dört bin saatlik uzun lamba ömrü ve üç yıl cihaz garantisinin olması olarak görebiliriz. Kutumuzu açmaya devam edelim. Kutuyu açtığımız zaman bizi ilk kablolar karşılıyor ve kumandası tabii ki. Kumanda oldukça küçük. Güç kablosu olarak ilk, e, Avrupa prizleri ile uyumlu olan güç kablosu bu şekilde. İkinci bir güç kablosu ise Türkiye prizleri için uyumlu olan güç kablosu. Şimdi cihazı kutusundan çıkartalım. Oldukça sağlam paketlenmiş bir şekilde geliyor cihaz ve, e, cihazın altından iki kablo daha çıkıyor. İlki bilgisayar girişi için V G A kablosu. Diğer kablomuz ise H D M I bir üç kablosu. Hediye olarak gelen, ekstra gelen kablomuz. bir buçuk metre boyutunda. Ve, e, Türkçe olarak hazırlanmış kullanım kılavuzu da bu şekilde içerisinden çıkıyor. Kutu içeriğimiz bu kadar. Şimdi, e, paketinden, e, çıkartmaya başlayalım cihazı.
Cihaz çanta içerisinde paketlenmiş bir şekilde geliyor. Ve çantasının dışında da bir e, poşet mevcut. Poşeti açıyoruz. Çanta ön yüzünden açtığımız zaman burada e, diğer dokümanları C D'si e, karşımıza çıkıyor. Çanta oldukça şık, iki taraftan taşınabilir bir şekilde askıları mevcut. Şimdi cihazı içerisinden çıkartalım. Cihaz yine sarılı bir şekilde çantasının içerisinden çıkıyor. Ve Viewsonic Pro sekiz bin iki yüz karşınızda. Merceğin olduğu kısım kapağıyla korunuyor. Kapağın önünde de bir jelatin var. Onu da açıyoruz. Pro sekiz bin iki yüzün merceği ve merceğini koruyan kapağı bu şekilde bağlı, bağlı olarak geliyor.
Cihazın arka girişlerine şöyle bir göz atalım. Biraz daha yakından bakacak olursak H D M I girişleri, V G A girişleri, ses giriş çıkışları, S-video çıkışları bu şekilde dağılmış durumda. Diğer yüzleri de bu şekilde. Kutu açılımımız bu kadar. Ee, ayrıca bir e, inceleme videomuz da mevcut. Onu da e, sol üst köşedeki kareden e, kısımdan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aynı zamanda aşağıdan e, kanalımıza abone olabilir, videomuzla alakalı yorum bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.